Ya.
<laughs>
<laughs> Komedi.
B arkası galiba sonuncusu.
Bu T K'mı çalanın.
B arkasından bir bomba yedim çünkü. Rampada rampada.
Bir dakika bana bırak.
Helal. Helal, sen al yeterli. <laughs>
Green screen'i o kadar güzel yaptım ki her tarafımı alıyorum.
Hiç gözüküyor mu?
Ee,
<laughs> Devo.
Efendim?
Bu maç düzgün oynayacağız mı?
hadi bir ilk yapalım.
Bilmiyorum. Yapayım şu an.
Evet arkadaşlar hepinize merhaba, ben Aydın. Bugün sizlerle birlikte ben,
He?
Ya.
Kuzim Su
Aydın günaydın.
ve Ahmet Su beraber Zula oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak. Yine karşımıza
Ee, oynuyoruz değil mi? Ee, arkadaşlarım oynuyor, ben izliyorum da.
<laughs>
yani çoğu zaman tam tersi oluyor ama
Oo, şorta bombalar falan.
siz aldırmayın.
Güzel güzel, seviyorum ben böyle.
Ne haber aşkım? Ama beni nasıl görmedin sen? Hı. Infolar da yok. Aa!
Oğlum.
Teşekkür ederim. Adamların üçü de bana odaklıydı.
Ben diyorum. Videodayken oynuyor.
Her şey her şeyden bir çıkarım olması lazım.
Desen güzel lan Aydın.
Bakayım. Çok güzel.
Öper beni annem kıvırımdan.
Oha. Kısa yok, kısa bakma, kısa bakma, kısa yok.
Güzel hatırlarım.
Balkon var mı? Bakar mısın asayla gidip?
Dur dur.
Vardır kesin. Traktör arkasıymış ya. Aa, görmedim onu.
Hello.
Uzun diğeri, uzun uzun, diğeri uzun, sakın çıkma. Uzun da sıktı sana, kaçırdı. Flash at yukarıdan, bir şey yap.
Yok, attım flash.
Shoulder atsana.
Bekle bekle.
Geliyor kanka, shoulder at. Çık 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 oğlum.
Kaç kaç.
Çıksana, neyi bekliyorsun?
Dur be amına koyayım, dur.
Neyin dur oğlum, bomba gelmiş, çıkmıyorsun hala, bize bağırıyoruz.
Çıkıyordum, dur. Bana sokma, ben aydın değilim bak. Amına koyarım.
Kanka aydın olmadığın halde aydın hareketleri yapıyorsun.
Aç olay.
Çıksan alacağım belki ele.
Yarak siparişi var uzuna.
Şu yakındakini vur.
Amına koyayım, sağındakini de vur göt veren.
Ya Ahmet short baş short baş.
Bravo.
Dedi T-base.
Short lan. Versen infoyu sikeyim Aydın. <laughs> Harbi.
Oha! <laughs> Korkudan vurdum.
Adamın ayakları yok değil mi? Short'a gelemez.
<laughs> Bir saniyede şorta gelmesini beklemiyorduk. <laughs> Şort başı dediğin.
Ben git, ben karanlık falan gitti zannettim. T B S gidemez dedi. B arkası falan filan başladı saymaya. Amına koyarım sen.
Başka nerede?
Uzun var garanti.
Anana ya hala karanlık bekliyor ya. Maç sonu görüşürüz.
Görüşürüz. Şu an tapımdayım, haberin olsun yani.
Tamam.
Uzuna bak uzuna, bana değil dalayarak.
Tamam, kısaya bakmıyorum zaten.
Onu diyorum ben de işte.
<laughs> Laf sokuyor.
Aç şunun
Lan rushlamayın da ne bok yiyorsanız yiyin. Adamlar Aydın rushlıyor diye bak bekliyorlar, biz de sıkılıyoruz. Olay şu, anlamıyorsunuz yani.
on beşlik pigment servo.
A F K mı lan? Gitmeyin lan, gitmeyin. Şş, gitme lan, gitme.
Gitmem gitmem.
A
Uzun geçiyor. Geçemiyor. Diğeri de uzun.
Tamam, en kötü ben. Nice. Basmayınca nasıl el alıyoruz görüyorsun değil mi Aydın?
Evet.
Hı, iyi. Bu öğrenmen iyi oldu. Başı var. Bombayı yedim de yetmiş beş canım var hala.
Vuramıyorum.
Mid, Devo kısa başı var. Mide ses kas.
Uz- A, şey A rampa sis var.
Kal orada, kal kal.
Dur, geliyor o.
Bana
Kal orada, haritadan bak, bakıyorum sana.
Geçiyor A rampa. Ananın A rampa.
Geçti mi?
Asa on canı var ya A site.
Cevap ver pezevenk.
Bağırma.
Öldü.
Bağırma.
Öldü. <laughs> Nerede?
A site'da.
<laughs> Aydın harbi böyle yapıyor kanka.
Ya A site demedim ben.
Ge
A site geçiyor dedin. Geçti diyeceksin. Geçmiş zaman vermeyeceksin.
Kanka bak geçiyor dediğin an adam burada durmuş sayılıyor. <laughs> Geçti dediğin an burada. <laughs>
Allah'ım yarabbim ya.
Ya adam belki A site geçti. Short'a çıktı kanka.
Tamam sen tamam sen
Kendim, kendimi, kendimi özürlü anlatıyor gibi hissettim, kusura bakma. Bak burası geçiyor, burası geçti. Çok karışmayayım etmiyorum diyorum da kanka.
Geçti deseydin ben bomba atacaktım.
tamam sen Türkçe bilmeyen tamam.
<laughs> Ay hepsi böyle yalan atıyor ya. Cam altı. Başka bilmiyorum, bir gördüm. Sağ, sağında Aydın, çık lan atla kafasına. Helal, çöz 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 çöz.
Aşkım abi. Aa!
Mavi tarafı, mavi tarafı, tünel tarafı.
Ya ha.
Ö, ö, öldü. Ölmeni bekledin değil mi lan Aydın?
Bekledim ben öyle. Bekledim. Bekledim. Vallahi bekledim. Yalan yok, bekledim.
Ama bu taktik de Aydın, yanlış anlama. Bireysel karşılama yani.
Ben B'yi neden cam altından tutuyorum? Ne güzel benim orta kutum var.
Ya iki uzun var.
Oo çok hızlı. Çok hızlı.
Ne ara geldi bunlar?
Dur dur heyecanlandım. Gelin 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 gelin. Yokum ben, yokum yokum gelin.
Bir geçti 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 bir. Diğeri traktör arkası büyük ihtimal.
Ananı satayım, nasıl görünüyor seni? Vur vur vur.
Bomba atıyordu.
Vur artık yerine. Ha.
Yokum ben, yokum gelin.
Short geçiyor.
A site'de tam şu an.
Lastik olabilir, lastik olabilir.
Bilmiyorum, site'da zıngır zıngır koşuyor.
Öldü.
Tamam.
Diğeri nerede?
Ananı vuramam. Fıçı fıçı fıçı.
Diğeri de site, diğeri de site.
Bekle dur, gidiyorum kısadan. Bekle, ölme. Ay, mouse yerinde duruyor. Ben nasıl sonuncuyum bunların yanında Allah'ım.
Geri git amına. Maç sonu görüşürüz dedin ya. Orada beni bir tavladın böyle.
Avel gibi cam altına bakmasın ikisi de. Herhalde aynı yerden tutmuyorum Aydın gibi. <laughs> Yer değiştiriyorum arada.
Dayanamam ben bu senin gidişine.
Aydın öldü.
T-base'miş. Aşkım ölmen lazım.
T-base değil lan.
Short. Otopark.
Deva Aydın saksılıyor şu an, sen de onu yiyorsun.
Ama çok kritik olay biliyorsun değil mi?
<laughs> Olsun canım.
Her an değişebilir her şey.
Böyle kritikleri seviyorum ben.
Aşkım su.
Birinizden birinin iki el kaytarmasına bakar.
Ben öyle şeyler yapmadığıma göre.
Tamam. Biliyor musun? Diyorum ki sen on kill'den sonra kilitleneceksin. Bak.
Ben mi?
Aydın'a. Aha.
Diğerinin dokuz canı var. dokuz canı var.
Şimdi ben oraya tek...
Yemez yemeği de. Koşsan belki alırsın ya.
Ha. Adama doğru sıkarsan. Ha.
Aydın.
Senin yapamadığını mı yani?
Öper Aydın'ı Şebnem. <laughs>
<laughs> Ya ama ya.
Göklerinden.
<laughs>
Kocaman bir.
Ve parasını alamaz. Lower. Abi ben anlamıyorum bu kadar hızlı nasıl çıkabiliyor? Lower vardı kanka. Lower lan, lower lan. Kesin info. Tünel yani.
Gelir mi? Belki gelir.
B'ye girmiştir belki adam. Çünkü B'de ses var.
Bence tünel hala o.
Vur Aydın. Yok yok. Bekleme. B içindeymiş o adam. Aa bir tane daha varmış ama. Tara lan kolsuz at. Benim gördüğüm B'deydi.
Ah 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 ah.
Aa!
Ne oluyor ne oluyor?
Dur dur.
Kısa başı yemedi.
Ama aşkım. Kolsuzsun, hala uzun basıyorsun ya.
Ay.
B arkası var.
Rezil bir bomba.
Kanka on, bomba nasıl ben yiyeyim onu? B arkası galiba sonuncusu.
Bu T K'mı çalanın.
Hı.
B arkasından bir bomba yedim çünkü. Rampada rampada.
Bir dakika bana bırak.
Helal. Helal, sen al yeterli.
Ee, biriniz az önce ne diyordu? Ahmet Ayvan'la aşağılarda diyordu. Şimdi şartlar eşit.
Hala aşağıda.
Kim kime dumduma bakalım. Dur bakalım. Sende var sende. Sen ışınlanıyorum ben de.
Ama olmuyor ki, hep ben alıyorum adamları. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Alışın kuvvetli, ne yapalım? Koş koş. Bombanı attım. Adam var yakın. Dikkat et. Yakında adam var. Aferin.
Karımı kurdum mu? Bombayı da kur.
Oyuna bomba kurma mı kalktı?
Ya!
<laughs>
<laughs> Komedi.
Hile açmış olabilir. Hadi şansa verelim de.
Hayır be. Ben Glock sevdasını öldüm.
<laughs> Şey gibi uçtum ya, oyuncak ayı gibi uçtum.
B'den attı. Hile değil ya. Aydın vurduğuna göre değil kanka. <laughs>
Aydın'a odaklıydı ama.
Ben Aydın'ın vurduğu adamların iyi olabileceğini düşünmüyorum. <laughs>
Kim bu?
E işte herkes kendinden kıyas yapar.
Polis.
Yani o kadar kötü adamlar olduğuna göre. Teo
Evet, birileri, birileri şeyime kadar geldi.
Zorlayayım mı lan? Zor, hadi zorlayayım. Derinliklerine ineceğim şimdi.
Aşkım Allah'tan eğimim yok var ya.
Evet, internete tecavüz ediliyor şu an.
B.
Aa!
B B git al. T K at. Kutu üstü oğlum, görüyorsun.
Ya sen <laughs>
Anladın? Anladın mı niye kaçtığımı? Ahmet alt tekrar.
Alır ki.
Sana da olamıyor ki verince.
Alamıyorum.
Kuzum
Yarak git bak oradan, tamam mı? <laughs> Gitme gitme, alır o seni. Geliyor zaten. Gelmiyor. Cam altı, cam altı sağ tarafta. At lan, geldi zaten.
bilerek ver.
Adam kutu sık sık.
Adama.
<laughs> Adama diye.
Aa, kimler var? Aa, kimler var? Aa. Aa. Ha, deve de varmış. Ha.
Kör ya.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.